Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik kitabı Pasifik Yayınları 23 ve 24. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz deste ve düzine. Kadın işçinin önündeki mum kutusunda kaç tane mum var? 10 tane mum vardır. Erkek işçinin önündeki mum kutusunda kaç tane mum var? 12 tane mum vardır. Aşağıdaki desenlerden deste belirtilenlerin altına yıldız koyalım düzine belirtilenlerin kutularını yeşile boyayalım. Evet, yıldız konulanlar deste. Onlukları kare, birlikleri ise yuvarlak gösterdiğine göre aşağıdaki modellemelerin hangi sayı için yapıldığını örnekteki gibi yazalım. Evet, ilki 56, 45, diğeri de 76. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.